Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Umarım iyisinizdir. Ben iyi olduğunuzu tahmin ediyorum. Ben iyiyim çok şükür. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Borsa İstanbul'da hareketli günler yaşamaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta neredeyse %5'lik bir primlenme yaşadık ve bu genele yansımış bir primlenmeydi. Bir yükselişin genele yansımış olması, yani istisnai durumlar haricinde, yani bir hissenin bilançosu kötü gelmiştir falan ona yansımamış olabilir veya bir hisse ceza almıştır, sektörel bir durum vardır, ona yansımamış olabilir. Onun haricinde yükselişin genele yansımış olması çok güzel bir şey. Önümüzde geçtiğimiz hafta genele yansımış bir yükseliş kaydettik. 10.000'in üzerine attık. 10.200'lerde sanki sabitlendik gibi duruyor. Ben sanki şu an yaptığım gözlemler doğrultusunda jeopolitik risklerde olumsuz bir değişiklik olmadığı sürece 10.000'in altına pek düşeceğimizi zannetmiyorum. Yani bence düşmeyiz gibi. Ama tabii jeopolitik risklerde değişen bir şeyler söz konusu olur ise bilmiyorum, belki düşeriz ama yani şu an görüntüye göre her şey sanki iyi gidiyor. Geçen hafta biliyorsunuz faiz indirimi oldu. Ben faiz indiriminde sanki biraz böyle bir sürpriz bekledim. 2,5 değil de 3,5, 4, 5 yaparlar mı veya gibi. Ama 2,5 yaptılar. Zaten bu bekleniyordu. Eğer ki böyle bir sürpriz yapıp 5 falan yapsalardı daha coşkulu bir yükseliş görebilirdik. Yalnız faiz indirimlerinin sadece politika faizlerinden ziyade tüketici kredilerine, kredi kartı ve ek hesap faizlerine de yansıması lazım. Eğer bu yansıma olur ise borsamız için daha olumlu günler söz konusu olabilir. Şu an kredi faizleri, yani kredi kullanım, tüketici kredi faizleri benim gördüğüm, gözlemlediğim en düşük 3,73. Bunun biraz daha sanki böyle 3,3'lere falan <laughs> düşse güzel olur. Biz de böyle tüketici <laughs> kredilerini kullanıp bunu böyle gayri resmi yollardan, yani gayri resmi yollardan demeyeyim de hani bunlarla altın almak falan yasak biliyorsunuz, yani tüketici kredileriyle. Ama borsaya girmek serbest bildiğim kadarıyla, galiba döviz falan alamıyoruz. Yani öyle bir beyanname imzalatıyorlar veya onaylatıyorlar krediyi şeyden kullanırsanız. Ha, ben almadım mı? Ben zaten altın ve döviz almam. Ama ben kullandığım kredilerle yatırım fonu ve hisse senedi aldım. Eğer düşük bir kredi bulabilirsem, yani 3.3'lere falan düşerse, 3'lere düşerse gene yaparım yani <laughs> aynısını. Ama bu sizin risk algınızla ilgili.
Şimdi bugün bir düşüş yaşadık biliyorsunuz. Bugünkü düşüş BİMAŞ ve Migros'tan kaynaklandı. Onlar eksi 6'larda olduğu için endeksi aşağı doğru sürüklediler. Bazı hisseler de onları takip etti. Şimdi yükselişin sağlıklı olması için yükselişin bütün hisselere, genele yansıması lazım. Videonun başında anlatmıştım. Bu olumlu olanıdır. Düşüşün de eğer ki düşüşte bütün genele yansımış bir düşüş yoksa, birkaç tane BIST 30 hissesinin bilançosundan kaynaklanan bir düşüş varsa, nasıl yükseliş kalıcı olmuyorsa düşüş de kalıcı olmaz. Yani olmaması gerekiyor mantıken. Bugün bazı hisseler, BIST 30 hisseleri yeşil de bitirdi. İşte Aselsan birkaç tanesi, yani şu an ben liste yok önümde de ama bayağı bir yeşil olan BIST 30 vardı. Şimdi sadece parakendecilerden kaynaklı bir negatiflik söz konusu. Ben de bunun kalıcı bir düşüş olmadığını düşünüyorum buna istinaden. O yüzden bu hafta gene 10.200 ile 10.200'ün üzeri, yani 11.000'ler falan değil ya, yanlış anlamayın. Hani böyle 11.300, 200, 300 bandında veya 300 üzeri gelip gitmeler söz konusu olabilir. Tabii ki gönül ister ki 10.400'ün üzerine falan atalım. Ben önümüzdeki birkaç günün böyle gelgitler söz konusu olsa da haftalık kapanışın gene geçen haftakine yakın bir pozitif olacağını düşünüyorum. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Herkese bol kazançlı bir hafta dilerim. Kanalıma abone olmayı, videoları izlemeyi, yorum yapmayı, yorumlar olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir, fark etmez. Ben hepsine cevap veriyorum zaten. Bundan önceki işte nasıl hisse seçilebilir konulu videolarımı da izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Kısaca isterseniz bahsedeyim. Serbest fonları takip ediyoruz. Onların aylık getirisi en yüksek olanları seçiyoruz. Onların içindeki hisseleri görüp inceledikten sonra onların içinden tercih yaparaktan alım yapılabilir. Ama tabii bu bodoslama değil. Yani bunu birkaç tane hisseyi çıkaracaksınız, inceleyeceksiniz, bilançosuna bakacaksınız. O fon bunu ne zaman almış, o fonun büyüklüğü nedir, içinde kaç tane yatırımcı var gibi bilgilerden sonra bu hisseleri bir müddet takip ettikten sonra alım yapmak sağlıklı olur. Ama tabii Bunu yaparken de neden serbest fon? Çünkü serbest fonlar içine bir iki tane fon sokuyorlar veya en büyük pozisyonda oldukları fonu fonun portföyünün %60'ını, %70'ini buna yatırıyorlar. Altında birkaç tane daha oluyor. Bunlar %2, %3 falan oluyor. Sonra fondur bilmem nedir dolduruyorlar altını, %100'e tamamlıyorlar. O yüzden serbest fon. Diğer borsa fonlarına bakarsanız şimdi onlar isimlerinde yazanları uygulamak zorundadır. İşte mesela diyor ki temettü 25 fonu. Şimdi bu 25 tane temettü fonunu içine sokmak zorunda. Bunun içindeki hisseleri siz görseniz de bu size bir fikir vermez. Veya işte bilmem ne yatırım iştirakleri fonu. O yatırımın 10 tane fonu var veya o iştiraklerin 10 tane fonu var. Bu 10 taneye bölmek zorunda. Yani başka bir alternatif kullanamaz. O yüzden serbest fonlar. Serbest fonlar çünkü kafasına göre, yani kafasına göre biraz rahat hareket edebiliyorlar. Biraz daha bunların denetimi az. Yani denetimi az değil, denetimi var ama sınırlandırılmaları az. Yani bunlar bir tane mesela portföy büyüklüğünün %90'ını bir tane hisseye yatırabiliyorlar. Yani o bir tane hisseyi seçerken de o fonun bir sürü yöneticisi var. İşte böyle yönetici yardımcısı var, müdürü var, bilmem neyi var. Bir heyet halinde bir araya gelerek, yani bir sürü yatırım uzmanı bir araya gelerek o hisseyi almaya karar veriyorlar. Yani biz ne yapıyoruz? Bu yöntemle onların bütün tecrübelerini falan böyle hop vakumlayıp o hisseye yatırım yapıyoruz. Uyanıklık yapıyoruz yani. Ama tabii bunu yaparken de o fon, hani mesela serbest fon olup, serbest borsa fonu olup bir yıllık getirisi eksi 30, eksi 50, eksi 60 olanlar var. Onlara bakmıyoruz. En yüksek getiren, aylıkta en yüksek getirenler, yıllıkta en yüksek getirenler, 3 aylıkta en yüksek getirenler. Zaten ben size şöyle net bir şey söyleyeyim. Siz aylıkta en yüksek getirenleri tıkladığınızda Tefas uygulaması üzerinden zaten o en üste çıkanlar genelde yıllıkta, 3 aylıkta, 6 aylıkta da en yüksek getirenler grubunun içinde oluyor. Yani değişmiyor bu. Yani fon ya yerle bir ya da iyi durumda. Şimdi onların içinden, onların içine ilk 5, ilk 10'un içine girip fon büyüklüklerini, yıllık getirilerini, aylık getirilerini inceledikten sonra onların içindeki hisseleri tespit edip bir kağıda yazıp o hisseleri ayrıyeten siz incelerseniz, ya bu fon bu hisseyi neden almış? Hani niye almış? Bilançosu mu iyi?
Ama belki o hissenin tahtacısı o fon. Hani belki de tahtacı, yani bir hissenin tahta yapıcısı illa Ali, Veli, Mehmet, Hans, Johnny olmak zorunda değil. Herhangi bir fon yönetimi de bir hissenin tahtacısı olabilir. Genelde bunlar BIST 50 dışı, BIST 100 içi hisse senedi seçerler. Yani çok spek hisselere gitmezler. Ama genelde BIST 50 ile BIST 100 arasıdır seçtikleri hisseler. Bu şekilde sağlıklı bir şekilde hisse seçebilirsiniz. Gene güzel tiyolar verdim. Ben videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Önümüzdeki günlerden itibaren düzenli video yüklemeye başlayacağım. İnşallah başlarım, bir işim gücüm çıkmaz. Ama sizin için faydalı şeyler üretmeye çalışıyorum. Diğer kanalların söylemediği şeyleri söylemeye çalışıyorum. Yoksa ben de uygulamayı ekrana verip işte eğri buradan dönmüş, şurası tepe noktası, burası alt noktası, buradan çanak olmuş, buradan çömlek olmuş. 600 tane hisse var. Gün boyu paso video çek, değil mi? Yapıyorlar bunu. Hani ama olay o değil. Olay yani balık vermek değil. Gerçi balık da verdikleri yok da. Ya balık tutmayı anlatmak. Yani kimsenin balık da verdiği yok yani. O onların anlattıklarıyla da bir numara olmuyor. Ben de çok izledim zamanında, tecrübesiz zamanlarımda maalesef çok da fazla işe yaramıyor. Keşke yarasa, değil mi? Öyle bir sistem olsa. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu arada görüntü kalitesini düşük kullanıyorum. İnternetiniz fazla gitmesin. Yani beni çok net görmeseniz de olur. Hani elimdeki cihaz 4K 60 FPS falan çekiyor ama bir video 15 GB falan oluyor. Işık için de özür dilerim. Kellik bir sorun arkadaşlar. Tepedeki ışık ne yaparsanız yapın bu kafayı parlatıyor. Gece video <laughs> çekimleri maalesef bu şekilde. Gündüz de bu aralar biraz koşturmam olduğu için fazla kanalla ilgilenemiyorum. Yani kanalla ilgileniyorum da videoyu çekmeye vakit ayıramıyorum. Önümüzdeki günlerde inşallah bol bol görüşeceğiz. Ben herkese kazançlı bir hafta dilerim. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı paylaşmayı, tavsiye etmeyi, videoları izlemenizi tavsiye ederim. Herkese iyi akşamlar. Bye.